Ailem yıllarca internet işime güldü. Ta ki bir nokta iki milyon lira kazanıp altın kızlarını kendi mezuniyet partisinde susturana kadar. Benim adım Emre. otuz bir yaşındayım. Ve aile hakkında öğrendiğim en önemli şey şu. Sizi en çok destekleyecek olan insanlar. Ta ki başarınız onları rahatsız edene kadar. Ben hiçbir zaman standart yolu izlemedim. Akrabalarımın çoğu üniversitelerde hukuk, tıp ya da LinkedIn'de övünme hakları verecek her ne varsa onu okurken, ben çocukluk odamda hiçten bir e-ticaret markası yaratıyordum. İş önce sadece özel telefon kılıfları satıyordu. Sonra tişörtler, derken kar topu gibi büyüdü. Onlar özgeçmiş gönderip staj için dua ederken, ben limited şirket vergilerini ödüyor ve altı haneli mal stoğunu yönetiyordum. Ama anneme göre ben hala işsizler arasındaydım. Düğünlerde ve aile toplantılarında böyle tanıtılıyordum. Bu Emre. Hayatını şekillendirmeye çalışıyor. Sanki bir takım elbiseli biri onaylayana kadar şirketim var olmuyormuş gibi. Deveyi havuçla yıkan son damla, kuzenimin Zeynep'in mezuniyet kutlaması oldu. yirmi üç yaşındaydı. Prestijli bir üniversiteden uluslararası ilişkiler diploması almıştı ve ailenin altın kızıydı. Bilirsiniz işte o tipi. Sınıf başkanı, üç dil biliyor. Barınaklarda gönüllülük yapıyor ve her fotoğrafta Disney prensesi gibi görünüyor. Büyürken onunla hiç sorunum olmamıştı. Açıkçası, nezaketli ama yakın değil, düşmanca da değildik. Ama Zeynep'in etrafında hep şöyle bir havası vardı. Sanki herkes her cümlesinin sonunda alkış tutmalıymış gibi. Ailesi de bunu körüklüyordu. Her küçük başarı parti, çerçeveli ödül, grup mesajı ve Zeynep'in büyük anı başlıklı Facebook albümüyle kutlanırdı. Mezuniyet partisine davetiyeyi aldığımda ne bekleyeceğimi biliyordum. Banliyö evlerindeki cateringli açık hava etkinliği, ışık dizileri, şampanya ve fahiş çadır kiralama. Öngöremediğim şey ise bana verilen roldü. Erkenden vardım. Olağan koşuşturmayı kaçırmak için. Ama kapıda Zeynep'in annesi teyze Sema, sanki vardiya başlangıcına gelmiş işçiymiş gibi neon yelek sallayarak karşıladı beni. Harika Emre. Park durumu konusunda yardım edebileceğini umuyorduk. Arabalar sokakta kuyruk oluşturuyor. Ne merhaba, ne geldiğin için teşekkürler. Sadece yelek, telsiz ve hafta sonu vale işi yapan üniversite öğrencisiymiş gibi sırta pat pat. Ona baktım kaldım. Partide çalışmıyorum Sema teyze. Kutlamaya geldim. Şaka yapmış gibi güldü. Bir iki saat yardım et. Lojistik konusunda iyisin, değil mi? O küçük internet işin var ya. O anda gitmeliydim. Ona yeleği geri verip hayır demeliydim. Ama içimdeki bir şey, muhtemelen lanetli aile bağlılığım, kabul etmemi sağladı. Partinin ilk doksan dakikasını S U V'ları çim parçalarına yönlendirerek ve yaşlı akrabaları zor arazi üzerinden yürütücüleriyle geçirmeye yardım ederek geçirdim. Kimse beni değiştirmedi. Kimse bana içecek getirmedi. Sonunda arkadaki katlanır masalardan birine oturduğumda, terli ve tozlu, asıl kutlama çoktan başlamıştı. Bahçede "Tebrikler Zeynep" yazan büyük altın parıltılı bir pankart vardı.
Yepyeni Kia Soul'u gizleyen kırmızı kurdele araba yolunun kapısına asılmıştı. Konuklar pasta masasının etrafında toplanmış içki içip yemek yiyorlardı. Ön sırada oturan annem, sanki Zeynep'i kendisi yetiştirmiş gibi bana yarı gönülsüz bir el salladı. Adımın yazıldığı kağıt masaüstü kartını, büfenin arkasında güzel bir eğrelti otusunun altında gizlenmiş, ana masalardan uzakta fark ettim. Zeynep parlıyordu. Her hareketiyle ışığı yansıtan beyaz kıyafet giymişti ve sanki aday oluyormuş gibi masadan masaya geziyordu. Mikrofon verildiğinde dramatik bir şekilde vurdu, sonra güldü. Sadece herkesin geldiği için teşekkür etmek istedim, dedi şampanya kadehini kaldırarak. Özellikle çevrimiçi hobilerle dikkatinin dağılmasının bu kadar kolay olduğu bir dönemde, gerçek çalışmaya ve gerçek eğitime değer veren insanlarla çevrili olmak çok anlamlı. Bana doğrudan bakarak gülümsedi. Duraklama kasıtlıydı. Tonlama ustura gibi keskindi. Ve tepkileri nasıl oldu? Gülme. Gerçekten gülme. Amcam homurdandı. Kuzenim Jason içeceğinden bir yudum tükürdü. Hatta annem bile gülmeye çalışmamış ama kendini tutamamış gibi sıkışmış, utanmış bir gülümseme verdi. Boynumda yükselen sıcaklığı hissettim. Dokunulmamış içeceğimin yanından akan yoğuşmaya bakarak tepki vermemeye çalıştım. Henüz değil. Zeynep devam etti. Farkında değil. Ya da sadece cesur. Bazılarımız bir şey ifade eden diploma almak için dört yıl harcadık. Kusura bakmayın ama bakmam. Daha fazla gülme. Yakınındaki birkaç konukla kadeh tokuşturduktan sonra mikrofonu geri verdi. Tıpkı gençlik dramasında mikrofonu bırakan sahneler gibi. Annem bana baktı. Hafif omuz silkti ve öyle demek istemedi der gibi yaptı. Gerçek şu ki arabayı umursamıyordum. Pankartı, konuşmayı ya da her fotoğrafta arka planda çit kenarında unutulmuş garson gibi durarak kırpıldığım gerçeğini umursamıyordum. Acı veren şey, yıllarca sessiz reddedilmeler, işimi anlatmaya çalıştığımda gösterilen alaycı bakışlardı. Kendi annem bile benim gelişmelerimi geçiştirip, Zeynep'in hangi hocasının daha önce Dışişleri Bakanlığı'nda çalıştığını konuşurdu. Ama orada ayakkabılarımda toz ve elimde içecek otururken, içimde bir şey kıpırdadı. Son kadeh kaldırılana kadar bekledim. Alkış sesi dindi ve insanlar Bluetooth hoparlörden top kırk şarkıları çalan dans pistine doğru yönelmeye başladı. Ayağa kalktım, kıyafetlerimi silkeledim ve Zeynep'le arkadaşlarının arabanın yanında fotoğraf çektirdiği, alkışın verdiği sarhoşlukla hala yüksek olan ana masaya doğru yürüdüm. Selam Zeynep, dedim rahatça. Yakındaki izleyicilerin duyabileceği kadar yüksek sesle. Gülmenin ortasında durdu. Benim cevap vermemi beklemediği belli. Evet, diye sordu, gözlerini dikleştirerek. Kadehimi kaldırdım ve gülümsedim. Sadece tebrik etmek istedim. Diplomanın seni buraya getirmesi gerçekten harika hissettiriyor olmalı. Ve ailenin seni bu kadar desteklemesi harika.
Büyük bir yudum aldım. Benim küçük internet hobim bu yıl bir nokta iki milyon lira kazandı. Ama hey, güzel ka. Sessizlik. Zeynep'in gülümsemesi dondu. Arkasından biri çatal düşürdü. Amcamın ağzı açık kaldı. Annem kelimeleri işleyememişçesine iki kez göz kırptı. Tepkilerinin dinmesini beklemedim. Sadece başımla selam verdim. Topukumun üstünde döndüm ve kapıya doğru yürüdüm. Duyduğum son şey birinin fısıldadığı bekle. Ne dedi? İdi. Ve sonraki olaylar için orada kalmaya niyetim yoktu. Arabasına doğru çakıllı yolda yürürken, sırtıma saplanmış bakışları ısı lambaları gibi hissedebiliyordum. Arkama dönmedim. Gerekli değildi. Rolümü oynamıştım. Söylemem gereken her şeyi söylemiştim. Ve o küçük mikrofon düşürme anının toplantı boyunca durgun su üzerindeki çakıl taşı gibi yayılacağını biliyordum. Aslında bir şey söylemeyi planlamış değildim. Gerçekten de değildim. Ama yıllarca ailenin sessiz arcılı, konuşmamın kısasını alan ve iyilik listesinin uzununu alan olmak sonunda birikti. Ve Zeynep'in o kibirli küçük taşlaması, bardağı taşıran son damlaydı. Arabaya binip uzaklaştığımda kimse arkamdan gelmedi. Henüz değil. Ama geçen yıl nakit olarak satın aldığım şık üç yatak odalı evimin önünde park ettiğimde, telefonum çoktan çalmaya başlamıştı. İlk mesajlar geldi. Biri annemden. Bu gereksizdi. Emre, bütün aileyi utandırdın. Sonra başka bir tane. Sonra konuşacağız. Lütfen büyük olay çıkarma. Sonra Sema teyze, bu gerçekten gerekli miydi? Zeynep diploması için çok çalıştı. Başarıları olan tek sen değilsin. Cevap vermedim. Telefonumu kapattım. Mutfak tezgahına attım ve evimin sessizliğinin üzerime çökmesine izin verdim. O gece aylardır uyuduğum en iyi uykuyu uyudum. Sonraki iki gün boyunca art arda dalgalar halinde geldi. Pazartesi sabahı iş e-postamı açtım ve üç yeni röportaj talebi keşfettim. Görünüşe göre Zeynep'in arkadaşlarından biri partiden sonra şirketimi araştırmış ve başardıklarımızdan gerçekten memnun olmuş. İnşa edilmiş, tesadüfe bırakılmamış. Bu sadece küçük bir çevrimiçi etkinlik değildi. Bu kelime benim için bir şey ifade ediyordu. Bir ay önce bu sorgulamaları asistanıma yönlendirmiş olabilirdim. Şimdi mi? Aramaları kendim aldım. Bir kez olsun, başkalarının hikayemi duymasını istedim. Salı akşamı annem kapımda belirdi. Bana önce mesaj atmamıştı. Sadece kapı zilini çaldı. Tupperware kabı sıkıştırarak. Sanki hala iki bin altı ve ben lazanya ve yaşam tavsiyesine ihtiyacı olan üniversite öğrencisiyim gibi. Kapıyı yavaşça açtım. Selam, dedi biraz fazla sessizce. Akşam yemeği getirdim.
Geri çekildim ve içeri işaret ettim. Girişte dolaştı. Salonu sanki ilk kez görüyormuş gibi inceledi. Minimalist mobilyalar, yerel sanat eserleri ve akıllı aydınlatma. Bunların hepsi hiç anlamaya zahmet etmediği bir dilde başarı çığlık atıyordu. Kendine güzel bir yaşam kurmuşsun, sonunda cevapladı. Evet, dedim. Kurdum. Tupperware'yi tezgahın üzerine koydu. Zeynep'i ve bütün aileyi utandırdın. O perişan durumda. Kollarımı kavuşturup mutfak adasına yaslandım. Anne dedim. O beni alenen alay konusu yaptı. Bir şeye ben başlamadım. Ben bitirdim. Ama bir nokta iki milyon lira. Bunu sanki günah itirafıymış gibi söyledi. Sanki yüksek sesle söylerse gelir idaresi iblisini çağıracakmış gibi. Bu gerçek. Durdu. Çenesi gergin. Neden bana söylemedin? Güldüm. Kötü niyetli değil. Söyledim. Sen sadece duymak istemedin. Yardıma ihtiyacı olan versiyonumu seviyorsun. Bu senin küçük hikayene uyuyor. Emre, okulu bırakmış. Hala hayatını şekillendirmeye çalışıyor. Bana acıyabiliyorsun. Ama ben buna uzun zaman önce ihtiyacım kalmadı. Sözlerimle soluk borusu tıkanmışçasına sert oturdu. Sana acımaya çalışmıyordum, dedi sessizce. Hayır mı? Diye sordum. Peki o zaman neden Zeynep hep motive edilmişti de, ben sadece odasında çıkartma yapan çocuktum? Bunun için bir açıklaması yoktu. Bunun yerine, Zeynep iş arıyor. Biliyorsun, henüz bir şey çıkmadı diye açıkladı. Sıkışmış gülümsedim. Yani gerçek diploma sonuçta her kapıyı açmadı mı? Bu bana kaş çatma kazandırdı. Acımasız olma. Olmuyorum. Sadece numara yapmaktan yoruldum. Bu ailede bir yerim kazanmadım. Ayağa kalkıp bluzundan hayali kırıntıları sildi. Özür dilemek istiyor, diye mırıldandı. Öyle mi? Kaşımı kaldırdım. Çok ileri gittiğini söyledi. Cevap vermedim çünkü inanmıyordum. Henüz değil. O gece telefonuma cumartesiden beri ilk kez baktım. Zeynep'in mesajı okunmamış duruyordu. Hey, parti konusunda. Söylediklerimi söylememeliydim. Bu yanlıştı. Konuşabilir miyiz? Ona uzun süre baktım. Ne yapacağımı bilmediğim için değil. Güç dengesi değişmişti ve herkes bunu biliyordu. Yıllarca benim Wi-Fi'de hayallerle geçinen adam olduğumu sanıyorlardı. Hayır, ben onlar bakmadığı sırada imparatorluk kuran adamdım. Ertesi hafta sonu ise işler gerçekten kontrolden çıkmaya başladı. Sema teyze beni doğrudan aradı. Uyarı yok. Sadece sesli mesaj. Emre, seninle önemli bir konuda konuşmam gerekiyor. Biraz mali durumumuzla ilgili sıkıntımız var. Bunu gündeme getirmek istemiyordum ama amcanın çalışma saatleri kısaldı ve Zeynep'in yeni arabasının leasingi tam olarak yönetilebilir değil. Biliyorum işler gergin geçti ama biz hala aileyiz, değil mi?
O zaman bir şeyler tık etti. Sadece utanmamışlardı. Bir şey istiyorlardı. Sesli mesajı iki kez dinledim. Ne dediğini tekrar duymak istediğim için değil, tonun ne kadar hızlı değiştiğine inanamadığım için. Sadece birkaç gün önce ben ailenin şakasıydım. Yelek giyip arabaları çimenlik alanlara yönlendiriyordum. Şimdi acil durum çıkışıydım. Sema teyzeyi hemen aramadım. Cevap bile vermedim. Bıraktım dinlensin. Duyup duymadığımı merak etsin. Rahatsızlığın artmasına izin verdim. Bu kalıbı tanıyordum. Tahmin edilebilirdi. Önce alay, sonra sessizlik, sonra ani sevecenlik ve bir iyilik gerektiğinde biz hala aileyiz çizgisi. Ve yanlış anlama, bu bir iyilikti. Pahalı bir tane. Mutfak masama oturdum. Laptopumu açtım ve Zeynep'in Instagram'ına girdim. Partiden bir dizi fotoğraf paylaşmıştı. Pankart, konuşmalar ve yeni arabasının anahtarlarıyla yeni başlangıçlar ve gerçek fark yaratan işler yorumuyla. Gerçek iş. Yine o ifade. Yorumlara baktım ve geniş aileden, tanıdıklardan ve eski sınıf arkadaşlarından onlarca beğeni gördüm. Bir avuç insan onu etiketlemiş ve ne kadar harika olduğunu ifade etmiş. Hatta birisi, Büyükelçilikte seninle çalışmayı sabırsızlıkla bekliyorum bile demiş. Bu beni güldürdü. Zeynep'in tek bir iş teklifi almadığını biliyordum. Bana söylediği için değil, annem mutfağımda onu yarı savunurken kazara ağzından kaçırdığı için. Gerçek diplomalara kadeh kaldıran ve internet hobilerini küçümseyen kız, şimdi mezuniyetten sonraki üçüncü ayına girmiş, işsiz ve açıkça stresli. Yine de bir şey yapmaya niyetim yoktu. Kan aramıyordum. Henüz değil. Sonra ikinci arama geldi. Bu sefer amcamdan. Emre, merhaba. Sadece havayı temizlemek istedim. Biliyorsun, seni seviyoruz. Hep sevdik. Parti olayı ne oldu? Sadece biraz şakalaşma. Zeynep'in harika mizah anlayışı var, değil mi? Babasından almış. Gergin gülümsedi. Sema leasing konusunda sana mesaj bıraktığını söyledi. Bu ay biraz sıkıştık. Zeynep iş bulana kadar işleri yürütmek için bize ilk birkaç taksit ödeterek geçici yardım edersen çok memnun oluruz. Yani işinin harika gittiğini söylemiştin, değil mi? Orada çarpıcı sessizlik içinde oturdum. Telefonumu canlı bomba gibi tutarak. Küstahlık neredeyse sanatsal düzeydeydi. Yıllarca sessizce doğum günü hediyelerine, Noel ziyafetlerine veya aile acil durumlarına para öderken katlanır sandalyeler ve dolaylı iltifatlar verildikleri hiç söz edilmedi. Zeynep'in sözlerinin acımasız olduğuna dair tek bir kabul yoktu. Alay değil, mizah ya da şaka değil. Özür yok, sadece daha fazla hak iddiası. Aynısının daha fazlası. O zaman yıllardır kaydettiğim elektronik tabloyu açtım. Aşırı değil, sadece metodik. Bu aileye verdiğim ya da harcadığım her lira.
Lason'un hiçbir zaman geri ödemediği ders kitapları için verdiğim üç yüz liradan, iki kış önce çatıları sızmaya başladığında Sema'ya ve kocasına ödünç verdiğim iki bin liraya kadar. Her iyiliğe suçluluk duygusuyla zorlanmıştım. Barışı korumak için her faturayı sessizce ödemiştim. Genel toplam ne?
Quarantaduemilaottocentosessanta lira.
kırk iki bin sekiz yüz altmış lira. Faiz dahil değil. Duygusal emek dahil değil. Beni gerçek başarıları olmayan yüceltilmiş kumbara gibi hissettirme şekilleri dahil değil. O sayıya uzun süre baktım. Sonra derin bir nefes aldım ve Zeynep'e bir not yazmaya başladım. Hey, mesajını aldım. Düşündüm. Özrünü takdir ediyorum ama belki herkesin iyiliği için biraz netlik zamanı geldi diye düşünüyorum. Bu arada haklısın. Gerçekten çok çalıştın. Sadece bunun başka insanların başarılarıyla alay etmeyi haklı çıkardığını düşünmüyorum. Özellikle bunu tam olarak anlamadığın zaman. Ama bundan da önemlisi, yıllarca bu aileye mali ve duygusal olarak yatırım yaptığımı ve karşılığında sadece küçümseme aldığımı fark ediyorum. İki kez okudum. Hiç zehir yok. Böbürlenme yok. Sadece çizilen çizgi. Sonra o mesajın bir varyantını amcama, teyzeme ve daha nazikçe anneme ilettim. Hemen aradı. Emre, bunu konuşabilir miyiz? Sadece böyle yapamazsın. Evet, dedim sakin ve net bir şekilde. Yapabilirim. Ve az önce yaptım. Hattın diğer ucunda duraklama. İlk kez senaryosu yoktu. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Geçen yıl gerçekten bir milyon liradan fazla mı kazandın? Evet. Nasıl? Hiç sormadın. Başka bir uzun sessizlik. Bizim ne yapmamızı istiyorsun? Diye sordu, sesi alçak. Ve bu soru beni bir an düşündürdü çünkü mesele buydu. Değil mi? Onların bir şey yapmasını istemiyordum. Sadece benim her şeyi halletmemi beklemeyi bırakmalarını istiyordum. Aniden arayı kapattım. Kötülükten değil, kimse için performans gösterme zorunluluğu hissetmediğim için. Maske düşmüştü. Banka kapanmıştı. Ailenin şakası sonunda anlatılmıştı. Zeynep mesajıma iki gün boyunca cevap vermedi. Ya çileden çıkıyordu, sahte nazik bir cevap hazırlıyordu ya da çok utanarak hiçbir şey söyleyemiyordu. Açıkçası umursamıyordum. Huzurumu söylemiştim. Yıllardır göğsümde duran ağırlık, suçluluk, yükümlülük, görülüp ama asla değer verilmeyen sürekli his sonunda kalkmıştı. Sonsuza kadar ilk kez hafif hissettim. Sonra üçüncü gün bir takvim daveti aldım. Konu: Zeynep Yaz tarafından kahve. Saat: Cumartesi sabah on sıfır sıfır. Yer: Kafe Alder Şehir Merkezi. Ona bir an baktım. Reddetmeyi mi kabul etmeyi mi düşündüm ama bir parçam merakkı. Kabul ettim. Samimi bir özür beklediğim için değil. Onun gözlerine bakıp parlak üstünlüğünün altında ne varsa gerçekten gerçek olan şey olup olmadığını keşfetmek istediğim için. Cumartesi sabah geldi.
Gri ve yağmurlu. Uygun buldum. on dakika erken vardım ve sade siyah kahve aldım. Süsleme veya dikkat dağıtıcı şeyler olmadan. beş dakika geç geldi. Krem blazer, topuklu ayakkabı ve iyi yönetilmiş alçak gönüllülükle dolu bir ifadeyle giyinmiş. Yağmura rağmen bile Zeynep Spotlight'te olacakmış gibi giyinmişti. Emre, diye mırıldandı karşımda oturarak hafif gülümseye. Geldiğin için teşekkürler. Geleceğini beklemiyordum, dedim sessizce. Ben de, dedi. Ama işte buradayız. Bir anlığına sessizce oturduk. Cappuccino'sunu sanki sanat projesi yapıyormuş gibi karıştırıyordu. Mesajını okudum, diye sonunda cevapladı. İki kez. Tamam. Ve haklısın, dedi. Kaşımı kaldırdım. Korkunçtum, dedi. Sadece partide değil, yıllardır. İşinle alay ettim çünkü anlamıyordum. Ve dürüst olmak gerekirse kıskanıyordum. Bu beni şaşırttı. Kıskanç mı? Diye yankıladım. Evet, dedi. Gözümle göz temas kurmadan. Sen kendi işini buldun. Çalıştırdın. Bu arada ben burada parlak diplomamla, iş umutları olmadan ve ailemin karşılayamayacağı bir arabayla oturuyorum. Partide yaptığım şaka. Bu senden çok benim durumumla ilgili hissetmek için daha iyi hissetmeye çalışmamdı. Sözlerinin yerleşmesini bekledim. Affetmeye koşmadım. İsteyip istemediğimden emin değildim. Bunu söylediğin için teşekkür ederim, dedim yavaş ve kasıtlı. Ama bu, herkes tarafından, kendi annem dahil, daha az olduğum gibi muamele görme yıllarını geri getirmez. Biliyorum, diye fısıldadı. Bu benden ve onlar, hepimizden. Başımla onayladım. Bakışım yanımızdaki pencereden akan yağmura kilitlendi. Beni buraya neden gerçekten çağırdın Zeynep? Dudağını ısırdı. Para için değil. Yemin ederim. İyi, çünkü kapı kapalı. Hızla başını salladı. Anlıyorum. Yardım istemek için gelmedim. Sadece açıkça sahiplenmek istedim. Ona şaşkın baktım. Açıkça mı? O zaman çantasını karıştırdı ve telefonunu çıkardı. Instagram uygulamasını açtı. Cihazı bana doğru çevirdi ve bir hikayede kayıt tuşuna bastı. Merhaba herkese, dedi kameraya gergin gülümseye. Bu biraz rahatsız edici ama bir şey söyleme zamanı geldi. Kayıt yapmaya devam ederken donmuş oturdum. Geçen haftaki mezuniyet partime, çevrimiçi işletmeler ve geleneksel sistem dışında çalışan kişiler hakkında aşağılayıcı bir yorum yaptım. Bu küçüklü, acımasız ve kesinlikle yanlıştı. Kuzenim Emre tanıdığım en kararlı ve başarılı kişilerden biri. Şirketini sıfırdan kurdu. Hiçbir bağış veya kısa yol olmadan. Ben onu bunun için alenen alay konusu yaptım. Bu benim hatam. Ve sadece ona değil, bu tutumla etkilediğim herkesten özür diliyorum. Gerçek başarı diploma ile gelmez. Çalışma gerektirir. Ve Emre, eğer izliyorsan, beni uyardığın için teşekkür ederim. Buna ihtiyacım vardı.
Videoyu duraklattı. Hiç tereddüt etmeden yayınladı ve telefonu çantasına geri koydu. Göz kırptım. Beklenmedikti.
Omuz silkti.
Utanmayı hak ediyorum. Sen yıllarca utandın. Bu adil. Uzun zamandır ilk kez, onu Zeynep Altın kızı olarak değil, ailesinin onun için oluşturduğu imajdan, belki de kendi kendine yarattığından kendini çözmeye çalışan genç bir kadın olarak gördüm. İnci bir adam olmadığım için şanslısın, dedim küçük bir gülümseyle. Sırıttı. Zoruna gitmesin. Bir saat daha konuştuk. Ama para, kariyer veya aile siyaseti hakkında değil. Sadece yaşam, seyahat, kitaplar hakkında. Her zaman yarıştığımız veya birbirimizi kaçındığımız için hiç paylaşmadığımız küçük şeyler. Sonunda ayrılmak için ayağa kalktığımızda bana sarıldı. Sadece sırta vurma değil, gerçek sarılma, huzurlu bir tane, şimdi anlıyorum diyen türden. Bir hafta sonra annem aradı. Videoyu gördün mü? Diye tereddütlü sordu. Gördüm. Bize yayınlayacağını bile söylemedi. Gerekmiyordu. Seninle gurur duyuyorum, diye mırıldandı. Sesinde biraz pişmanlık tonu. Ve işin hakkında nasıl konuştuğum, dinlemediğim, sormadığım için özür dilerim. Böbürlenmedim. Hiçbir şey söylemedim. Sadece teşekkür ederim, dedim. Sonraki aile toplantısı bir ay sonra gerçekleşti. Amca Rıza'nın on dokuz Mayıs barbeküsü. Her zamanki gibi kot pantolon ve polo ile gittim. Ama bu sefer bana yelek verilmedi veya buz makinesine bakması istenmedi. Bunun yerine Zeynep yanıma yürüdü. Bana dolu bir tabak yemek uzattı ve benimle oturacaksın dedi. Öyle yaptım. Konuşma yoktu, pankart yoktu, kadeh kaldırma yoktu. Sadece kahkaha, hikayeler ve yıllardır sahip olmadığım garip bir denge hissi. Biri ne iş yaptığımı sorduğunda, Zeynep ilk cevap veren oldu. Çok milyonluk web markası yönetiyor. Kesinlikle çılgın. Kurulumunu görmelisiniz. Takip eden sessizlik güzeldi. Homurdanma yok, alaycı bakış yok. Sadece etkilenmiş başla sallamalar ve takip soruları. Birkaçını cevapladım. Nazikçe gülümsedim ve gerisiyle kendimde sakladım çünkü onlar bilmek istediler ve ben de onlara ihtiyacım yoktu. K U A sonunda iade edildi. Zeynep kendisine önemli olan, ailesine değil, gerçek iş yapan bir kar amacı gütmeyen kuruluşta çalışmaya başladı. Sema teyze ve Rıza amca benden bağış istemek için aramayı kestiler. Annem hala ne yaptığımı anlamıyor ama şimdi interneti icat etmişim gibi benimle övünüyor. O elektronik tablom hala var. Kırgınlıktan değil, nereden geldiğimin ve artık ne borçlu olmadığımın hatırlatıcısı olarak. Başarının en iyi intikam şekli olduğunu söylerler. Bence daha büyük netlik daha iyi. Sonuçta o gürültüden sonra sessizlik en güzel ses. Bu çılgın aile dramasını izlediğiniz ve benimle birlikte derinlemesine incelediğiniz için teşekkürler.
Reddit aile dramalarını seviyorsanız, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece bir sonrakini asla kaçırmazsınız.
Trattino trattino.
Bu hikaye tamamen kurgudur ve gerçek kişilerle benzerlik tamamen tesadüftür. Video içeriği eğlence amaçlıdır.